Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla.
Peş peşe koyayım mı şimdi birkaç tane?
Ha?
Peş peşe koyayım mı bundan? Seviştik ya.
Bir en son bir kapanışı yapalım öyle aynen.
Tamam.
Koy sonra yol al direkt sağdan.
Tamam.
Baştan
Hala elim telefonda mı?
Yo oğlum kapatmış olabilirsin.
Biz de aynı her şey öyle bıraktığın gibi. Evet hala düzeltmedim uyku düzenimi.
Bu iyi oldu, bu güzel oldu. Ya baba bundan sonra hemen diziye başlıyorum, sıkıntı yok. Hiç hiç sıkıntı yok.
Ama Allah var seni çok
Selamünaleyküm. Yorulduk vallahi çıkarken.
gözlerim. Yalanım yok, yalanım yok. Sensiz beni ben de sevmedim.
Ona da söylüyorum.
Efendim?
Gene vurduk. Sıkıntı yok. Bu şarkıda en az 300 milyon dinlenecek. Öyle gene önceden haber vereyim dedim yani arkadaşlar.
Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda.
Yok yok, ben kameraya bakmayacağım ya.
ND 1, diyafram 2.8, shutter 90.
Hatta abi bir yerde böyle yorulup şöyle yapayım mı?
ND 1, diyafram 2.8.
Şöyle bunu tutayım.
Olur. Bir kamerayı aşağıya bak yapın bakayım. Güzel. Güzel güzel.
He?
Güzel güzel. Ama
Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum.
Ben 2 haftadır uyumuyorum lan.
İnşallah bu gece uyuyacağım.
Bu gece var ya. Ama yarın gece kendimi ödüllendirdim.
Uykuyla.
Unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum.
Biz de aynı her şey öyle bıraktığın gibi. Evet hala düzeltmedim uyku düzenimi. Ne arayan var ne soran var senden sonra beni. Galiba bilememişim kıymetini. Ama Allah var seni çok özledim daha düzeltmedim.
Hazır olduğumuzda
Abi kafa aşağıdan mı yukarı çıksın? Direkt burada mı?
çok kafayı eğmesi iyi değil burada.
Evet, çok çok eyvallah.
Evet, çok eğme kafayı. Yeterli.
Galiba bilememişim senin kıymetini. Ama
Kayıt akıyor.
Dönüyor.
Şarkı geliyor. 3, 2, 1.
Yok şu an şarkı oynamayacağız abi.
Oynamayacak ben.
Gelmesin.
Evet, kayda girelim. Ben söyleyeceğim sana.
Dönüyor.
Kamera dönüyor.
oluyor gözlerim. Yalanım yok, yalanım yok. Sensiz beni ben de sevmedim.
Başımıza bir böyle sarın.
Ya baba. Sen de harbi triptesin.
Aynen öyle ya.
Her detayın aklımda, unutmam asla.
Saçma soru ama yemek yiyecek mi?
Çok içtim
Doydum ya.
Doydun mu?
önümü göremiyorum.
Vallahi billahi.
Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma, özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum.
Hadi kardeşim.
Kestik.